Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator'ın yani yeni bir Euro Truck Simulator videosunda daha birlikteyiz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bu arada. Bakın kendi tırımı aldım. Gördüğünüz gibi yeni bir Mercedes tır aldım arkadaşlar. Ne alsam ne alsam diye düşündüm. Ben de dedim ki bir tane Mercedes alayım. Daha güzel olur. O yüzden bir Mercedes tır aldım gördüğünüz gibi. Şimdi bu tırla görevimize devam ediyoruz. 524 kilometre bir yolumuz var. Tekrar bir şey söylemek istiyorum. Video kasabilir. Çünkü hani sistem falan çok iyi değil arkadaşlar. O yüzden kusura bakmazsanız sevinirim. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Kanal 3 abone artmış. Şu anda 11 aboneyiz. Böyle devam etmeli. Yani şu anda gidişimiz gayet güzel ve ben de bundan gayet mutluyum. Bu şekilde artarak devam edersek gerçekten iyi bir kanal olacağımıza ben inanıyorum. Hadi bakalım. Bu video yaklaşık 15 dakika uzunluğunda olacak. Biraz size işte bu yeni tırımı göstereceğim. Yeni tırın özellikleri hakkında konuşacağım. Arkadaşlar tır Mercedes'in o Mercedes bayinize geldiğinizde ilk birinci tır. Şimdi o normalde 4 tekerli ama ben bunu uzattım özelliklerden. Sonra motorunu en güçlü motor yaptım. Sonra şanzımanını en iyi şanzıman yaptım. Yani bu birazcık daha güçlendirilmiş versiyon gibi bir şey şu anda. Evet. Tırın özellikleri böyle. Freni güzel. Gerçekten Mercedes aldığıma çok memnunum. İyi ki de Mercedes almışım diyorum. Gayet memnunum ben gerçekten. Tır alma konusunda şüpheliyseniz Mercedes alabilirsiniz. Bakın Mercedes'i ben tavsiye ediyorum ETS'de. Gerçekten çok güzel tır bence. Yani alacaklar Mercedes alabilir. Öyle diyeyim. Şimdi bu virajı da dönelim. Dediğim gibi artık kendi tırımızı aldık. Mercedes aldım. Bundan sonra bu tırla devam edeceğiz. Sonra arkadaşımla da video çekeceğim bugün. Yani bugün değil pardon. Arkadaşımla da videolar gelecek. O da gelecek. Multiplayer oynayacağız onunla birlikte. Onunla yan yana gideceğiz bundan sonra. Bir sonraki videoyu arkadaşımla çekebilirim belki. Belki yarın, bilmiyorum. Belki de bir sonraki gün, bilmiyorum tam ne zaman olacağını ama yani arkadaşımla çekebilirim bir sonraki video. O da gayet eğlenceli bir video olur bence. Öyle düşünüyorum yani. Siz de sence çekmeli miyim arkadaşımla video, yazın yorumlara. Yorumlara bekliyorum herkesi. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi ben biraz susacağım. Şöyle bir yolu izleyin.
Ya aslında ben şey truck yani şey adını unuttum. Truckers MP'nin şey yanını sevmiyorum ya. Hani böyle insanlar şey yapıyor ya, mesela trollüyorlar, geliyorlar arkadan tıra çarpıyorlar, sonra masrafı sana çıkıyor. Ben onu sevmiyorum işte. Multiplayer'a bir giriyorsun, adam sana arkadan 200'le bir vuruyor tırla. Sonra onun şeyini de sen çekiyorsun. Yani o biraz saçma. Bence. Yani birbirinin içinden geçme olsa bence daha mantıklı gibi. Yani ben öyle düşünüyorum şahsen. Dediğim gibi PlayStation'dan PES gelecek. PES videosu atmayı kesinlikle düşünüyorum. PES videosu gelecek. Aslında bugün çekecektim ama zamanım olmadığı için bugün çekemiyorum. PES videosu belki hafta sonu, belki de yani bilmiyorum, gelecek. Yakın zamanda PES videosu da gelecek PlayStation'dan. Çünkü PlayStation'da kasmıyor mesela, bilgisayar kasıyor. Yani onun için de bir çözüm daha bulamadık. Bakalım, düşünüyoruz. Siz hangi tırı kullanıyorsunuz onu da yorumlara yazın. Sizce ETS'deki en iyi tır hangisi? Şimdi DAF'çılar var. DAF'ı çok seviyorlar. Volvo'cular var. Volvo çok iyi diyorlar. Ben Mercedes seviyorum. Bazıları da Scania'cılar aşırı çok hele. Bütün herkes Scania'cı neredeyse. Scania çok seviliyor. Ama Scania, ya ben alışamadım Scania'ya. Bilmiyorum. Bazısı Scania daha iyi diyor ama ben Mercedes'i daha çok seviyorum. Ya şimdi linçlenmeyeyim ama yani Scania da güzel tır tamam ama yani bir kere ben Scania'da frene bastığım zaman yamuluyor abi tır ya. Ben öyle bir şey görmedim. Ya tamam, benim hatam, viraja çok hızlı girdim ya. Ben keşke o şeyi kapatmasaydım ya.
Acil frenleme sistemini kapatmasaydım öyle bir şey olmayacaktı bak. Saçma sapan yerde kaza yaptık bak şimdi. Ya ama bak o virajı benim dönebilmem lazım yani. Biraz saçmalık olmuş aslında o. Ben o virajı nasıl dönemedim hala anlamadım. Ya o virajın dönülmesi lazım abi. Öyle bir şey yok ki yani. Ya biraz gerçek hayatla orantısız olmuş bu oyun yani. O virajı bir tırın net dönebilmesi lazım. Ama dönmüyor işte yani. Ya ben tırımdan çok memnunum. %1 hasardan hiçbir şey olmaz. Onu zaten yaptırırız. Çok önemli bir şey değil %1. Allah'tan yine %1. Daha kötü bir şey olabilirdi. Ya gece de aslında gecenin de şeyi var. Çünkü hava çok karanlık. Göz gözü görmüyor. Şimdi ben bir ortaya atayım kendimi. Biraz hızlı gidelim artık. Yeter ya. Ve biraz hızlı hızlı gidiyorum. Ben abonemin arttığını aslında şöyle gördüm. Benim o video çekeceğim dediğim arkadaşım var ya. O bana dedi, geldi dedi ki Eymen senin abonen 8'de olmuyormuş. Dedim nasıl yani? Sonra bir baktım eve bir geldim. Dedim harbi 11 olmuş. Ya ondan öğrendim. Ben aslında bakmadım abone sayıma. O bana söyledi. Yani öyle oldu. Hızlı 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 bir şekilde geçiyoruz bunları. Bunlar çok yavaş gidiyorlar çünkü. Bak şöyle bir selektör yapayım. Bizim farlar mı bozuk lan? Ha. Uzunlar bunlar. Uzunlar yanıyor. Hı. Şimdi uzunlar. Tamam. Hafif aslında böyle bir gece 3 ama sabah oluyor gibi. Abi neden ortaya atladım bir anda ya? Abi hız yavaş hızlanmayacaksam neden ortaya geçtim? Audi. Bir acayip ya. Mustang de soldan ne gidiyor? Oha. Lan Audi'ye laf ettim, adam bana laf çakar gibi. Öyle bir hızlandı ki adamın hıza bak. Adamı gaza getirdik lan.
Ben şu benzinlikte videoyu bitireceğim. Allah! Ama çok hızlı girdim. Çok hızlı girdim. Tamam, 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 tamam. Tamam. Evet, güzel. Ben benzin almadan direkt geçeceğim ama ben buradan sığacağım mı acaba? İnşallah sığabilirim. Dorse kurtarıyor mu? Kurtarmıyor mu? Biraz sıkıştık gibi. Yani tam bir şey olmadı. Şimdi böyle dümdüz gideyim. Şurada bakın tır park alanları var. Şuradan birinde ben videoyu bitireceğim. Bir sonraki videoda da bu görevi tamamlamış oluruz herhalde. Şöyle şuraya park ediyorum. Şu ne oğlum ya? Adamınki çok değişik bir dorse. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi biraz yamuk park ettik ama o çok da önemli değil bence. Şimdi direksiyonu düzeltiyorum. Düzel. Heh, tamam. Şimdi farlarımı kapatıyorum. El frenini çektik. Motoru da kapattık. Evet arkadaşlar, bir ETS bölümünün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Bay bay.